Cumali, ne yapıyorsun oğlum?
Kendi de sıçıyor, ben de sıçıyorum. Aynı bok bok aynı bok. Nedir?
It's a cat litter tray.
Ay git lan, sen gir içeri. Vallahi boku suratına atacağım seni şimdi ha. Nereye sıçayım? Ağzına mı sıçayım?
Cumali Usta. Müfredat tamamlamadan diploma falan veremem. Üstelik derslerinin yarısı daha okunmadı.
O yarısını versen de diplomanı. İki tane salak, o salak, o ondan salak.
Aha babiş merhabalar. Kütüphanede ders çalışıyorduk. Böyle işte.
Usta istersen şöyle yapalım. Benim Kuşadası'nda çok güzel bir otelim var. Çocukları al oraya git. Hem bir tatil yapmış olursun. Cumali Usta.
Değerli konuklarımız, ücretsiz internetimiz, şifremiz Crazy Boy gitti geldi. Alttan tire 31. Ablacım not al. Sorup durma.
Olmuyor Münevver teyze, olmuyor ya. Ya versene. Her otobüste birinize örgü anlatmak zorunda mıyım? Ben Derya Baykal mıyım ya?
Şimdi bunu işlettiğin zaman bu su arıtıyor mu arıtmıyor mu? Sen kesin bunun içine sıçmışsındır ha.
Oha.
Sıçmadınız değil mi beyefendi?
Resepsiyon orada bir tane kadın vardı ya hani.
Hangi kadın abi?
Hani bir tane küçük çocuk vardı yanında, onun oğlu.
Ha, sen Başak Hanım'ı diyorsun.
Ağzına sıçarım ha, şerefsiz.
Benim senden başkasını gözüm görüyor mu?
Sen ne demek istiyorsun Cevher? Bakamam zaten, baksam da görmem mi demek istiyorsun? Ben kısa değilim. Siz çok uzunsunuz. Oh!
Ya hocam bu trakin neresidir ya? Asfalt yoldan gidelim hocam, mahvettin aleti. Selamünaleyküm kardeş. Mermerci misiniz, neresiniz? Aleykümselam, aleykümselam.
Baba sen şaka mısın ya? Açık büfeye tüp mü getirdin?
Küfürlü konuşma, senin ağzına sıçarım, sırayı sabitlerim sana hadi. Götürme elleme! Götürme elleme!
Basit bir beyin travması.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Sizin istirahat etmeniz lazım.
Şu an aktif olarak yaptığım spor sayısı 22.
Bence de.
Sempre una mobile leggiadro viso.
Ne bakıyorsun? Dön önüne. Aşağı kat doldurayım. Okeyde ara taşı gelsin istedim. Hesap sana girsin istedim. Ben Çetin'i çok özledim. Alo.
Alo.
Çetin.
Alo Cumali.
Neredesin Çetin?
Kapat kapat, çatışmadım. Ordu geliyor ordu. Ölü taklidi yapın amına koyayım. Ölün lan. Yatın. Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Benim şerefsizleri gördünüz mü ya?
Karaoke'ye gittiler galiba.
Karaköy'e. Allah seni alsın. Pezevenk. Götünü böyle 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 yapıyorum. Hele şu duvara bak. Kendi götü gibi yapmış. Olsun olsun İbeniz. Burada milleti kaldır. Hepsi keriz. Hepsi salak.
Ben bu konu üzerine iki tane tez yazmış bir insanım.
Ben de girişteki kolona adımı soyadımı yaz.
Ne yaptınız?
Müteahhit gelmiş diyor ki örnek daireye kim sıçtı? Bir yerde mutlu olmanın yolu oraya sıçabilmektir. Bravo.